Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdem.
Ben de Sırma.
Camp America Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerden en çok aldığımız soru olan kamplara daha hızlı nasıl yerleşirim sorusunu biraz daha yakından inceleyeceğiz. Ee, Sırma ile ben bugün sizlere profilinize nelere dikkat etmelisiniz, hangi adımlar önemli, biraz onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle profilinizdeki en önemli şey profil resmidir. Ve Sırma'ya şu an sormak istiyorum. Sırma, sence benim veya bizlerin profil resmi nasıl olmalı?
Yani şimdi <clears throat> çok pardon. Ee, ilk olarak şey olması gerekiyor. Yani güler yüzlü olmanız lazım. Işığın e, net geldiği, yüzünüze net vurduğu bir fotoğraf olması lazım. Filtre kullanmamanız lazım. Snapchat yazıları olmaması lazım altlarında. Onun dışında toplu bir fotoğraf olmaması lazım. Sadece sizin yüzünüzün net çıktığı bir fotoğraf olması lazım bence. Senin var mı eklemek istediğin bir şey?
Aynen bu şekilde olmalı. Çünkü profil resimleri e, kampların sizi ilk gördüğü andır. Bu yüzden bu resimler çok önemlidir. Orada ne kadar enerjik olursanız, ne kadar güler yüzlü olursanız kampların size teklif vermesi o kadar hızlı sürede gerçekleşecektir. Bir diğer önemli husus erkenlik tarihi, uygunluk tarihi. Bunun hakkında neler söylemek istersin?
Ee, şimdi herkesin bir finali oluyor sonuçta, üniversite öğrencisiyiz. Bütlerimiz de oluyor ama biz bütlere kalmamak için elimizden geleni yapmamız lazım. Program içinde bu da bize şey olması lazım. Hani bir e, başarı şeyi olabilir yani. Bu yüzden bütlerin tarihini hiçbir şekilde katmıyoruz. Finallerimiz ne zaman bitiyorsa onun bir, e, bir sonraki günü bizim e, uygunluk tarihimiz oluyor. Bu şekilde yazabilirsiniz. Yani on sekizinde bitiyorsa, on sekiz Haziran'da bitiyorsa finalleriniz, on dokuz Haziran sizin gidiş tarihiniz olabilir. Bu şekilde ne kadar erken o kadar iyi.
Evet, unutmayın ki kamplara gidiş Haziran ayında başlıyor. Bu yüzden e, finalleriniz on Haziran'da bitiyorsa on bir Haziran yazmanız sizin için çok çok önemli bir etken olacaktır. Diğer önemli bir konu e, profilinize yazdığınız yetenekler kısmı. Skills kısmıyla geçiyor bu kısım. Sırma, sence bu kısma e, programa başvuran öğrenciler kaç tane yetenek eklemeli?
Yani bence en az bir beş tane eklemeleri lazım. üç diyor ama yani en az bir beş tane olması lazım.
Evet, sistem size minimum üç tane diyor ama bence e, mutlaka en az beş tane yetenek eklemeniz yerleşim şansınızı çok fazla artacaktır.
Hı hı. Aynen öyle. Yani beş tane mesela counselor için e, ayrıca şey de yazabilirsiniz. Gitara bir yeteneğiniz var, orta seviye olduğunu düşünüyorsunuz ama bunu hani ileri seviye yazarsanız kamplar bunu e, daha çekici olarak görebilirler ve size daha hızlı istek atabilirler. Yani bütün yeteneklerinizi, orta seviye gördüklerinizi bile ileri seviye yazabilirsiniz. Onun dışında ne kadar e, şey yeteneğiniz varsa küçük de olsa bunları ekleyebilirsiniz ki yerleşme şansınız artsın. Bu şekilde diyebiliriz.
Ben de o zaman Campower için söyleyeyim.
Aynen.
Campower için yetenek eklerken mutfak alanından yetenekleri mutlaka e, eklemeniz gerekiyor. Daha önce iki hafta, bir hafta bile olsa bir işte çalışmış olmanız sizi mutfak alanındaki çoğu e, deneyimde Advanced Experience olarak gösterir. Bu yüzden onları Advanced Experience olarak yapmanız ve yetenekler kısmını uzun tutmanız, detaycı olmanız e, ve o konuları yazarken e, mütevazi olmamanız biraz gerekiyor. Çünkü bizim Türk öğrencilerde en çok karşılaştığımız sorun, biz biraz fazla müte- mütevaziyiz. Sonuçta kamplara gidip orada bir şeflik yapmayacaksınız. Master şef aramıyoruz. Sadece oradaki e, Amerikan şeflere yardımcı olacaksınız.
Bu yüzden kendinizi en iyi şekilde açıklayarak, en abartılı cümleler kurarak kamplara yerleşmenizi hızlandırabilirsiniz.
Ve Amerikalılar abartmayı çok seviyor. Yani benim deneyimim bu.
Kesinlikle. O yüzden kendinizi abartın.
Aynen, abartı abartı yazın. Aynen öyle.
Peki sonra bize biraz da başvuru videosu hakkında bahsedebilir misin?
Tabii bahsedeyim. Şimdi kamplar sizin profil fotoğrafınızdan sonra bu videonuzu inceliyor ilk başta, bunu söyleyeyim. Ve counselor için e, bu video zorunlu, Campower için zorunlu olmasa da yerleşmenize çok büyük bir katkıda bulunuyor. E, onun dışında şimdi ilk başta videoya başlarken e, yine dışarıda bir ortamda, pozitif bir ortamda başlarsınız. E, yani kendinizi kısaca bir tanıtırsınız, kendinizden bahsedersiniz, okulunuz okuldan falan. Daha sonra da yaptığınız yetenekleri zaten bu videoda göstermeniz gerekiyor. Yani yeteneklerinizi de Campower'sanız mutfakta yemek yaparken çekebilirsiniz. Yani eğitmenseniz de eğitmen vereceğiniz alandaki yere göre bu e, yeri değiştirerek videolar çekebilirsiniz. E, ayrıca kanalımızda bir sürü video bulunuyor. Campower için de, Counselor için de bir sürü örnek video bulunuyor. Hem kanalımıza abone olabilirsiniz hem de bu videoları izleyebilirsiniz. Size çok yararlı olur. E, onun dışında bir de fotoğraflar var. Onlardan da sen bahsedebilirsin.
Evet, aktivite resimleri de geçse de fotoğraflar kısmı aslında burada daha çok e, kendi yazdığımız skill'ler hakkında fotoğraflar olmalı. Örneğin bir counselor e, piyano yeteneği yazmışsa profiline, burada mutlaka piyano çalarken ufak bir resim olmalı. Veya Campower oraya bir garsonluk, mutfak hakkında bir şey yazmışsa mutlaka e, mutfakta böyle bir yemek yaparken, özellikle üstünde bir beyaz bir önlük varken böyle daha profesyonel gözükecek bir şekilde bir fotoğraf koyarsa kampların işe alması gerçekten çok hızlı olacaktır.
Aynen öyle. Bir de
Son olarak neyi konuşalım? O zaman referansları konuşalım ve videoyu bitirelim artık.
Tamam. Ee, referanslarda da şöyle bize gelen en büyük hatalar e, şu oluyor. Mailimi yanlış, ay, hocanın mailini yanlış yazdım oluyor. Onun dışında hani e, yanlış hocaya ekledim, sormadan ekledim. Yani şunu yapabilirsiniz. İlk başta hocanıza danışın. Sizi referans gösterebilir miyim? Daha sonra onu bir yıldan, yani eğer ki mesela üçüncü yılınız üniversitenizde, onu bir yıldan fazla tanımaya özen gösterin. Çünkü gerçekten inceleniyor bu referanslar. Ee, doğru yazmaya dikkat edin. Yani bir harf bile yanlış gönderilmesine neden oluyor ve bunu editleyip silemiyorsunuz bu referansı girdikten sonra. Ee, bir de aynen.
Gmail, Hotmail olmamalı kesinlikle. Ben de burada araya gireyim. Bunları yazarken mutlaka e, okulunuzun adresi uzantılı mail adresi olması lazım.
Hı hı.
Çünkü Gmail ve Hotmail gibi referanslar e, kabul olmuyor maalesef. Bu arada referanslarınız henüz onaylanmamış olsa bile eğer mülakata geçtiyseniz kamplarınız, e, profiliniz kamplara açıktır ve her an teklif alabilirsiniz. Referanslar sadece sizin vize formunuzun basılması için gereklidir. O yüzden referanslarınız onaylanmadıysa sakın telaş etmeyin.
Bu kadardı videomuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beklediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.